Aa, burası nasıl bir yer böyle?
Heyecanlı, maceralı ve aksiyonlu bir yer olduğu kesin Jack.
Ben size katılmıyorum. Bence bu yer öyle bir yer ki içerisinde makyaj odası bulunduran bir gizli odası var.
Merhaba çocuklar.
Aa, sen de kimsin?
Ben Okyaba şehrinin başkanıyım. Yani Okyaba şehri hakkında güvenlik önlemleri almanız gerektiğini söyleyen kişiyim. Bu şehrin öylesine güvenlik önlemleri var ki çocuklar. Bu güvenlik önlemlerine uyulmadığı takdirde bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçimden gelen ses bu maceraya hemen adım atalım diyor Jack.
Bence de öyle.
Evet çocuklar, bu maceraya hazırsanız Okyaba'ya giriş adlı kapısından başlayabilirsiniz. Macera yolculuğunuz bu istikamette gerçekleşecek ve bazı macera dolu gizemlerin ardındaki sırları ortaya çıkarıp Okyaba şehrini macera dolu gizemlerini bitirmiş olacaksınız. Yani gezmiş olacaksınız.
Harika. Hemen başlayalım o zaman.
Okyaba şehrine giriş yazısını gösteren kapıdan geçmekle başlayabilirsiniz. Bu taşlı macerayı sadece birlik gücünüze önem vererek aşmaya çalışacaksınız. Yani sırayla geçmeye çalışacaksınız. Bu arada kapının çıkışından gitmeden adınızı söyleyeyim ki bir an önce aklımda bulunsun. Çünkü adınızı hatırlamam gerek.
Tamamdır.
İlk önce bayanlar. Hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop hop hop.
Ben Jack.
Ben Endel. Ben Mapi. Memnun oldum çocuklar. Ben de Okyaba şehrinin başkanıyım. <laughs> Bundan sonrası size kalmış.
İkinci macera yolculuğumuzda burada bir tablo verilmiş. Ve bu tabloda karekök değerleri ne bulun diyor.
Bence bulabiliriz. Çünkü bunlar tam kare sayılar.
Tam kare sayılar nedir Jack?
Tam kare sayılar karenin alanını belirtir. Mesela karenin bir kenarı 2 santimetre olsun. O zaman karesi 4 santimetre olur. Yani alanı 4 santimetre kare olur.
Ha, tamam, şimdi anladım.
4'ün karekökü. Tam kare sayıların karekökünü alırken karekök işaretinin içindeki sayının hangi doğal sayının karesi olduğunu bulmamız yeterli.
2, 2.
Aferin Mapi. Sen bir harikasın. Karekök 4'ün sayı değerini doğru olarak bildin.
Teşekkür ederim Jack.
Diğerlerini de bulalım o zaman. Karekök 9'un karşılık gelen sayı değeri hangi doğal sayının karesi olduğuna bağlıdır? 3. Ve tabii ki karekök 16'nın değerini bulabilmek için de hangi doğal sayının karesi olduğunu bilmemiz ve sayı değerini karekök sayı değerini karşısına yazmamız yeterli. 4. Evet, 4. Aferin Jack. Evet, bütün tabloyu doldurduk. Artık Okyaba şehrinin başkanının yanına gidebiliriz. Hadi o zaman gidelim. Merhaba çocuklar.
Merhaba Okyaba şehrinin başkanı.
Macera dolu zorluklarla baş edebildiniz mi? Evet, hem de ne macera ne aksiyon yaşadık bilemezsiniz. Aa, öyle mi? Evet.
Arkadaşlar şunu unutmayın. Gerçek hayatta Okyaba şehrinden macera dolu anı getiren ya da macera yaşayacak ve yaşamış olan kişilere abizon denir. Siz de birer abizonsunuz. O zaman kendimize bir isim bulmalıyız. Ve bu isim de grubumuzu temsil etmek için olmalı. Abizonlar Birliği, evet.